Ben yine ben. Ben de değiştireceğim buraları. Özürlü gibi duruyor. Neyse. Bir tane kalemlik aldım. Bunun içine çok şeyler koyacağım arkadaşlar. Binder falan aldım. Ay, binder falan aldım. Orijinal PC'ler falan aldım. Şuralara bakmıyorlar, kirlendim. Bunun içine koyacağım. İçine koymayacağım ama başka stickerları bunun içine koyacağım. Şu an stickerlarım bunun içinde. Bu arada benim her şeyim hazır, söyleyebilirsiniz sipariş. Miş yani miş de satıyorum. Ama sahte. Yani mişe sahte değil. Bakın ben bundan aldım. Bunun hangisiydi biliyor musunuz? İçin bir tane bir şey çıkmıştı. Hepimiz aynıyız. Bana Pierce çıkmıştı. Precious işte 3 numara. Acayip kötüydü ya. Kaybetti. Şimdi fiyat listesi hazırlayacağız. Bin falan alana kadar fiyat listesini buraya koyacağım. Bak şunları göstermediysem şöyle bir şey satın ama bundan bir tane var. Burada kişilerimi koydum. Bunlar Krom ile Blackpink'liler. Yani bunlar öbürsü gün gelecek. Messi! Listesi yapalım. 10 lira. Sıkı işler 30 TL. Popit 20 TL yani bu. Büyük popit 50 TL yani bu. PC'ler TL. Benimkiler 20 TL. İşler 30 TL yani bu. Bunlar. Fiyat listemizi de şuraya asacağız. Bay bay. Böyle oldu. Bay bay arkadaşlar. Satmıyorum. Bay bay.